Sotelenen biberli soğanlı karışımımıza bir tatlı kaşığı toz biber ekliyoruz. Ve de yazın taze domateslerden hazırladığım domates sosumuzdan ilave ediyoruz. Domates sosumuz biberlerle soğanlarla özleşene kadar karıştırıyoruz. Soğan ve domateslerimizin içine daha önce haşlayıp didiklediğimiz tavuk etlerimizi ilave ediyoruz. Birlikte biraz daha tavuk etlerimiz domates sosunun lezzetini alana kadar biraz daha kavuruyoruz. Yemeğimizi daha sonra servis tabağına alarak üzerine maydanoz ve dereotuyla süsleyerek servis yapıyoruz. Afiyet olsun.